Ne korkunç bir gündü değil mi Blackie? Kahvaltı yapmayı unutma. Tamam, ben okula gideceğim. Kahvaltı hazır millet. Bu benim özel tarifim. Ah, Wednesday yine çok şey kaçırıyor. En sevdiğin cupcake'leri yaptım. Almayayım. Sorun ne minik örümceğim? Okul. Büyük zaman kaybı. Ah, Karamia. Küf harika bir baharat. Her neyse, sakın uslu durma. İstediğin kadar F getir. Evet, ikinizi de gururlandıracağım. Bu akademik bir sansasyon olacak. Kalp yerinde. Ve işte beyin geliyor. Uyan bakalım M3GAN. Oyraka. O yaşıyor. Yaşıyor. Ve şimdi en heyecan verici kısım. Ah, bu olağanüstü. Ben kimim? Senin adın M3GAN. Yaşayanlar dünyasına hoş geldin. Burası heyecan verici görünüyor. Şimdiden sevdim. Okula gittiğinde daha da çok seveceksin. Seveceğime eminim. Bunu yolculuk için ödünç alacağım. Tamam mı? Ah, dur. Okulda bıçaklara izin verilmiyor. Pembe he? Bu çok fazla sevimli. Ama bunu düzeltebilirim. Güzel. İşte bu çok daha iyi. Okul böyle bir şey mi? Böyle olmaz. İşe koyulma zamanı. İşte oldu. Çok daha iyi. Selam. Ben Wednesday. Ben M3GAN. En sevdiğim şeyler gece, örümcekler ve giyotinler. En iyi arkadaş olacağız. Günaydın dünya. Maceraya hazırım. Ama önce görünüşümle ilgilenmeliyim. Ah, ne korkunç bir sabah. Sanırım duş almam gerekecek. Hey, acele et olur mu? Ah, deli gibi uyumuşum. Şimdi banyo nerede? Neler oluyor Wednesday? Biri banyoyu işgal etmiş. Acele et ve kapıyı aç. Bağırma kanka. Sana yardım edeceğim. Aa!
Siz kimsiniz? Burada yaşıyoruz. Ve bizim de banyoyu kullanmamız gerekiyor. Yani biz komşu muyuz? Bu eğlenceli olacak. Aa, sanırım gitmeliyim. Sanırım onu dehşete düşürdün kanka. Dehşet benim göbek adım. Evet, hadi bu derse başlayalım. Bugün dönüşüm büyüsünü kullanıyoruz. Bu da ne şimdi? Sen gerçekten bizim öğretmenimiz misin? Bu çok heyecan verici.
Wow.
Bakalım neler yapabileceksin Enid. Tabii ki. Sen çok akıllısın. Çok kreatifçe Enid. Kesinlikle A alıyorsun. Şimdi bize neler yapabildiğini göster Wednesday. Etkileneceksiniz. Aa, örümcekler. Gel ve onlara merhaba de Enid. Sadece dikkatli ol. Isırırlar. Burada canavar yapmak yasak. Bu haksızlık. Ah, berbat ettiğin için üzgünüm kanka. İzle ve benden öğren. Hiç de fena değil. Teşekkürler. Elimden geleni yaptım. Pekala. Bir bakalım. İyi iş çıkardın M3GAN. Ne? Bir F mi? Bir Addams buna müsaade edemez. Beni bekle kanka. Dikkat etsen iyi olur Enid. Aa, ama ben hiçbir şey yapmadım. Aa dostum, çok acıktım. Ders çalışmak oldukça yorucu. Güzel, etli bir öğle yemeği enerjisini kesinlikle geri getirirdi. İşte biraz dene. Üzgünüm. Bugün solucan diyeti yapıyorum. İkinizle karşılaştığıma çok sevindim. Biraz atıştırmalık ister misiniz? Hayır. Oy, çikolata bana göre değil. Ama o örümcek ağı cupcake'leri, onu severim. Aa, üzgünüm. Sadece size ikramda bulunayım dedim. O korkunç derecede sevimli. Asla arkadaş olmayacağız. Hayır, asla. Ah, gece vakti. Bir şaka için mükemmel bir zaman. Benimle misin M3GAN? Plan nedir kanka? İyi arkadaşımız Enid için hazırladığım çok özel bir hediyem var. <laughs> Bu harika bir fikir. Eminim buna bayılacak. Aa, yüzünü görmek için sabırsızlanıyorum. Enid, sana karşı oldukça kabaydık. Aa, bu benim için mi? Evet, bir barış teklifinde bulunuyoruz. Acele et ve aç. Vay canına, oyuncak ayıları severim. Bize teşekkür etmene gerek yok dostum. Artık seni rahatsız etmeyeceğiz. Gösteri başlamak üzere M3GAN. Bu yüzyılın şakası olacak.
Aa! Sen canlı mısın? Biri yardım etsin. Kurtarın beni. <laughs> Sanırım onu sevdi. Ah, kıymetlim. Seni güzelce parlatacağım. Aa, evet. Konser başlamak üzere. Elleriniz görülmüyor. Bu fikri çok beğendim. Sabahın ilk ışınlarına kadar parti yapacağız. Hey, hey! Artık bu çizgiyi aştı. Uyku düzenimi gerçekten bozuyorsunuz. Bir şey mi dedin Enid? Evet, hiçbir şey duyulmuyor. Öyleyse sesi kısın. Mümkün değil. Ah, ve bu partiye davet edilmedin. Yani lütfen git. İşte rakiplerle böyle başa çıkılır. Kulaklığımı nereye koydum? Sanırım en azından ödevimi yapabilirim. İşte geldik M3GAN.
Wow!
Wednesday, bunu görüyor musun? Fluffy'ye merhaba de. Ah, o çok tatlı. Onu seveceğini biliyordum. Ama gerçekten gitmeliyiz. Ama Fluffy'ye ne için ihtiyacımız var Wednesday? Enid için küçük bir sürpriz daha. Hey, evde kimse var mı? Pekala, şimdi saklanalım. Ah, Allah'ım. Bugün misafir beklemiyordum. Bu da ne? Aa, bir canavar. Biri yardım etsin. Ah, Enid. Bu sadece bir zombi köpek. Sen korkak bir kedisin. Artık aptal şakalarınızı sevmiyorum. O çok tuhaf. Evet, sadece şakalardan anlamıyor. Bu bardağı taşıran son damlaydı. Geliyorum. Wednesday ve Enid artık yeni oda arkadaşı arayabilirler. Burayı özleyeceğim. Kayıp mı oldunuz genç bayan? Yardım etmemizi ister misin? Hayır. Neler oluyor? M3GAN, bir sorun var. Bunu duyabiliyor musun? Beni takip et kanka. Olamaz. Enid kayıp. Onu kurtarmalıyız. Uç Wednesday. Uç.
İyi akşamlar. Güzel bir hava var, değil mi? Kaybolmaya ve arkadaşımızı rahatsız etmemeye ne dersiniz? Hışt! İninize geri dönün. İyi misin Enid? Ah, sadece sarılma, tamam mı? Burada olmama izin verdiğinizden emin misiniz? Sadece rahatla ve tadını çıkar Enid. Buna bir şans ver. Çok eğlenceli. Oldukça lezzetli görünüyor. Bu nefis. Bu gerçekten çok iyi bir parti. Hadi Enid, bize katıl. Dans etmeyi bilmiyorum. Denersen yapabilirsin. Hadi bize nasıl yapıldığını göster.